Şiddeti geçtik artık aklımıza hayalimize gelmeyecek biçimlerde öldürülüyor.
Psikopatça ve kadını bir çalıyor.
Şimdi ben devam edeyim isterseniz. İstanbul Sözleşmesi toplumsal cinsiyet eşitliğin temeli ilke edinen ilk uluslararası sözleşmedir. Şiddetin nedeni alkolik ya da ruh hastalığı değil, erkeklerin yarattığı münferit olaylar hiç değil, yani tek olay değil, kadın ve erkekler arasındaki eşitsizliktir temel sorun. Şiddetsiz bir dünyanın temel koşulu kadın ve erkek, erkek eşitliğinden geçer. Çünkü kadınlar erkeğe bağımlı ve itaatkar, gerekirse ucuz iş gücü olsun, asli işleri sadece neslin devamını sağlamak olsun istiyorlar. Ramize Hanım'ın söylediğini formüle etmiş. İstanbul Sözleşmesi aileyi yok ediyor. Yalanına sarılıyorlar. Yoksulluk, işsizlik tırmanmışken, ülke adeta savaş ekonomisiyle yönetilirken, krizin yükü her gün emekçilerin sırtına yüklenirken, geçinmek artık bir mucize olmuşken, kadına yönelik şiddet ifrada varmışken, susanlar boşanmaların artmasının sebebini kadın haklarıymış gibi gösteriyorlar. Kültür, gelenek ya da namus adına yönelik şiddetin gerekçesi olamaz diyen İstanbul Sözleşmesi'ne saldırıyorlar. Çünkü kız çocuklarının bedeni, yaşamını ve geleceğini gasp etmek istiyorlar. Memleketin her bir köşesindeki hastanelerde yüzlerce kız çocuğunun gebe bırakıldığı skandalları patlak verirken bu gerçeğin üstünü örtmeye çalışanlar on sekiz yaş altındaki tüm kız çocuklarını korumaya alan İstanbul Sözleşmesi'ni hedef alıyorlar. Çünkü kadınların canını korumak değil, devleti sorumluluktan kurtarmak istiyorlar. İstanbul Sözleşmesi kadın ve kız çocuklarının korunmasında en büyük sorumluluğu devlete yükler. Devlet şiddet verilerinin şeffaf bir şekilde derleyip halka açıklamakta, bir bilimsel veriler ışığında şiddet yaşanmadan önleyici tedbirler almakla, yeterli sayıda sığınma evi açmakla, kadınlara hukuki, ekonomik ve siyasi koruma sağlamakla ve her alanda kadın erkek eşitliğini sağlayacak politikalarla yükümlü kılınır. Tam da bu sorumluluktan kurtulmak istiyorlar ki potansiyel katillere ve şiddet faillerine biz korumuyoruz, siz de istediğinizi yapın mesajını veriyorlar. Bitirmek üzereyim kızlar. Dişinizi sıkın.
Ağzınıza sağlık. Çok keyifli.
He, devam ediyorum. Böyle övülmek güzel bir şey. Ondan sonra <laughs>
Ne de olsa kadınız yani. Kadınız yani.
Aa, arada böyle onları kesin lütfen.
Niye
Yok
Yok
güzel
kesmeyin,
canım,
yerler.
asıl güzellik bu.
hayır, en güzel yerler.
Evet.
Kadın olmanın güzelliği ya.
Renklilik bu. Lütfen.
Kadınlar dayatılan, kadınlar, kadınlar dayatılan eşitsiz koşullara
Sakın kesme Nusret.
Kestiğim zaman kanıyor.
mahkum olmak istemiyor.
Evet.
Çocuk istismarlarını önlem, istismarlarını önlem alınmasın demiyor. Evden ölüm çıksa da boşanmayayım denmiyor.
Evet.
İtilip kakılarak, küçümsenerek yaşamak istemiyor. Eşitsiz koşullarda çalışmayı, ücret eşitsizliğini, ekonomik bağımlılığı istemiyor. İstanbul Sözleşmesi öldürmez, yaşatır.
Bu da son cümlesi. Kadına yönelik şiddetin, kadın cinayetlerinin istatistiğini bile tutmayan iktidar, kadınların taleplerini de duymuyor. Hükümetin sözleşmenin hükümlerini tam riayet etmediğini herkes biliyor. Uygulansa kadınlar karakoldan kocandır döver, koronada var, korona var, nereye gitsin adam denilerek gönderilmez.
Ya adam deşarj olsun evde, dövsün kadını.
Devlet koruması altındaki kadınlar koruma sistemi işlemediği için öldürülmez.
Tabii kabarır, şiştikçe şişiyor.
Kadınların ceza alması, katillerin ceza alması kadınların büyük mücadelesini gerektirmez. Ceza indirimleri uygulanmazdı. Sözleşme gereği kamu kurumlarının eğitilmesi, denetlenmesi gereken devlet bunu yapmazken iktidar kadınları kendi biçtiği gömleğe sığdırmaya çalışıyor. İstanbul Sözleşmesi'nin geri çekilmesi halk kesimlerinin kazanımlarına yönelik topyekün saldırının bir parçasıdır. Kadınların sözü açıktır. Haklarımızı ve hayatımızı, haklarımızdan ve hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz. Bu da son söz.
Vazgeçmiyoruz.
Hadi bakalım.
Vazgeçmiyoruz. Çok güzel.
İstanbul Sözleşmesi
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olasınız.
Ben
hakkında
Çok
Ağzınıza sağlık.
bilgilendirme
güzel bir sunum, çok
sizden ikinizden
için çok teşekkür ederim.
güzeldi.
şikayetçiyim.
Vallahi yok, hayır.
Çok sağ olasınız. Çok
Şikayetçiyim.
Yok,
Benim konsantrasyonum hemen bozulabilen bir insanım. <laughs> Siz durmadan konuştunuz, ben size mi bakıp konuşmam?
Aa.
yok, yok, estağfurullah. Yani hayır, yani sizin hani şeyini
Yok, gayet güzeldi.
Evet evet gayet
bölmek
Konsantrasyon
güzeldi.
istemedim.
yerindeydi. E,
Çok keyifle dinledim.
Yani
yüreğinize sağlık.
Çok güzeldi.
arkadaşın e, acil bir işi vardı, gitmesi gerekiyordu.
Ha, tamam canım, söylesin.
Hani onu durdurmak için dedim yani konuşması bitsin.
Tamam. Aa, acil işi.
Ondan sonra dedim hani
Sen yemek yiyip gidecektin. Yemek acil. Yani yemekten önce.
yo, iş yerinden on ikiye kadar izin almış.
Ha.
Hani dedim yani konuşma.
Hamdi abi değil mi o? Senin
Evet.
Hep beraber arayalım Hamdi Bey.
telefon edelim. Ya arayalım yani.
Evet.
Kadın hakları. Hamdi Bey'in
Evet.
Arayalım yani.
oğlu.
Hamdi abiye söyleyelim.
Dedim hani bire kadar falan uzatırız
Kadın
Hamdi abiye,
falan.
Derneği grubu olarak.
Hamdi abiye istersen hemen arayayım diyeyim. Sen burada beni
Aynen.
Ee, arkadaşlar
sıkıştırıyorsun. Ayıp ya.
Hamdi Bey'e soralım.
doktor hanımın konuşması yarım kalmıştı.
Ama şey,
Doğrusunu ben devamını bekliyorum ve
Aynen aynen.
ya belki
merak
Tamam, devam
bütünlüklü
ediyorum.
edeyim.
yapacak.
Bitecek şimdi.
Aslında ben ha,
Bütünlüklü yapacak arkadaşım.
Kon, aslında bu konu konsantre bozuldu ama değil mi?
Öyle ikili konuşmalar geçti çünkü biz çoğuna vakıf olamadık.
ha çok güzel. Aslında ben bu konuya da benim bakış açımla söyleyeyim.
Toparlayarak baştan.
E, katkı sağlamak istiyorsun tabii.
Tıbbi bak bakış açısıyla.
Tabii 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 tabii.
Baştan evet başladığınız konuyu evet
Diğerine baştan devam edeyim. Bu bitmeden ona bir
Tabii
toparlayarak.
geçeyim.
hepimiz fikri söyleme.
Aslında şöyle.